Şekildeki dik üçgen içerisinde iki tane ikizkenarımız vardır. Bizden istenen buradaki x açısının açı ölçüsü. Biz burayı isimlendirelim. İkizkenar üçgen olduğu için tabandaki açılar birbirine eşittir. Ben buraya A diyeyim. Burası da A olur. Benzer şekilde buradaki ikizkenar üçgenimiz için ben buraya B dediğim zaman aşağıdaki tabandaki açımız da yine B olur. Şimdi şuradaki açıya bakalım. Bu açımızın ölçüsü A artı B artı X eşittir 180 derece olur. X eşittir 180 eksi A artı B'dir. Peki buradaki ifademiz ne olur? Burada iki tane A'mız var. Öyleyse bu açımızda, bu B açımızda 180 eksi 2A olur. 180 eksi 2A olur. Benzer şekilde buradaki C açımız 180 eksi 2B olur. Şimdi ABC üçgeninde ABC üçgenindeki bütün açıların açı ölçüleri toplamı 180 derecedir. A açımız 90 derece. B açımız 180 eksi 2A, 180 eksi 2A. C açımız 180 eksi 2B, 180 eksi 2B. Hepsinin toplamının 180 olmasını istiyoruz. Burada 180'lerden birer tanesi gitsin. Eksi 2A, eksi 2B eşitliğin sağ tarafına alalım. 90, 180, 270 eşittir 2A artı 2B olur. 270 eşittir 2 parantezinde A artı B olur. Her tarafı 2'ye bölelim. 135 eşittir A artı B olur. Burada A artı B yerine 135 yazdığımız zaman x eşittir 180 eksi 135 olur. İstenen açı ölçümüz 45 derece olur.